Merhabalar. Cihazımız e, Tayvan Alman yapımı olup e, bir ev altı olarak geçiyor markası. Güzel bir cihaz. E, buradan ortadan ikiye kapak çatlak olduğu için böyle bir desen yaptım. Cihazımızın her şeyi faal durumda. Şu anda F M'ini açalım.
Sevenleri, özleyenleri tam sekiz yıldır yüksek hız ve kaliteli çekim gücüyle birbirine bağlayan çok çekici.
Stereosu falan gayet mükemmel bir durumda.
Hangi krediye sorun? Bir
Günlerde yer yer
Kaset aldık.
O eşsiz hayalim her an karşımda, gözyaşlarım çalar her anışımda. O eşsiz hayalim her an karşımda, gözyaşlarım çalar her anışımda.
Gri hoparlör kendisine ait. Bu görünen hoparlör kendi orijinal hoparlörü.
Ayrılık şarabı gönül tasında, içmeden yıkılmış sarhoş gibiyim. Ayrılık
İleri geri tuşları her şeyi faal.
sarhoş gibiyim, sarhoş gibiyim.
Şimdi pikabını alıyoruz. Pikabı yarım otomatik. Elle başlıyor. Ve otuz üç kırk beş devri var.
Cihazın kristali kartuşu tamamen orijinal. İğne ucu sıfırlandı sadece.
Yüreğimden atamadım.
Orijinale uygun bir şekilde takıldı. Sesi, devri gayet mükemmel durumda.
Bir görseydin
Sadece şu üstteki gri hoparlörler çalışıyor. Diğerleri diğer cihaza bağlı.
geçen her gün umutlarım kırılır. Sanki dünya bu başıma yıkılır. Ömrümü verdiğim için, sözüne kandığım için, seni yar sandığım için ağlıyorum bu halime. Ömrümü verdiğim için, sözüne.
Dinmeyen bir yağmur oldu gözyaşım. Kurtulmadı çileden bu dertli başım. Dinmeyen bir yağmur oldu gözyaşım.
Otomatik olarak kendisi gelip duruyor.